Bugün hiçbir şeyi kapatmıyoruz abi. Her şeyi açıyoruz. Anlatabildim mi? Yani yok, oralara kadar inmiyoruz. Sadece kapalı olan her şeyi açmaya çalışıyoruz kendimizce.
Yani kırmızı kutunun içindekilere mi bakacağız?
Ya kutu mutu yok abi. Yani kutuyu ayarlayacağız işte biz. Kutumuzu mu açacağız? Kutumuzu.
Programın adını kırmızı kutu koymuşlar ya, onun için orayı da onu da vurguluyor.
Ama kutumuzu mu açacağız? Kutumuz mu açılacak?
Ha bir de buraya kırmızı ışık koymuş, çok şey olmuş burası. Romantik bir ortam olmuş. Keşke sen olmasaydın.
Evet.
Evet.
Biz şu anda çekiliyoruz değil mi abicim?
Bilmiyorum ama.
<laughs>
<laughs> Her şeyi Emrah ayarladığı için ben ne olduğumuzu bilmiyorum şu an.
Nereye çekiliyoruz? Evet abicim. Nasıl başlamak istersin?
Şimdi nasıl başlamamız gerekiyorsa öyle başlayalım tabii de.
Akışta başlasın değil mi?
Akışta başlasın.
Evet.
Akışta başlasın.
Bu nereden aklımıza geldi abi bizim ya?
Ya böyle sohbet esnasında kendimizin çok akıllı olduğunu görünce bir gün senle <laughs> dedik ki bu akıl sadece bizde kalmasın.
Akıllı, akıllı olduğumuzu
Yani bundan insanlar da faydalansın dedik.
şu kameraya konuşuyoruz mu?
<laughs> Ben hangi kameraya konuşuyorum? Bir kameraya mı konuşacağız?
<laughs> Yok abi, birbirimize konuşuyoruz.
Ha, tamam. Tabii böyle ara sıra nefes falan almamız gerekiyor ki programı daha esrarengiz yapalım. Aslında şöyle bir başlangıç yapabiliriz. İkimizin de kaygıları var. İkimiz de bu toplumda...
Kendi adına konuşursan sevinirim abi. Ben <laughs> yok, ben yönlenmiyorum.
Ama seni yönlendirmem lazım benim. <laughs> Peki algı yaratayım dedim. Benim kaygılarım var. Sen de kaygılarıma ortak oldun bir gün.
Yok, ben bir şey ortak olmadım abi. <laughs>
Program.
Aşkın abi mikrofonu biraz daha yaklaşsan kendine.
Şöyle mi yapayım?
Aynen. Yok yaklaştır yaklaştır. Çek çek rahat bir şekilde çek.
Mikrofonu da çekebilirim.
Ben mi gideyim mikrofona mikrofon? <laughs>
Yaklaştır biraz daha.
Ben şey miyim? Ben iyiyim, tamam. Biz belki de biz demeyeyim de ben diyeyim o zaman.
Lütfen kendi adına.
Lütfen ben.
Bütün abicim bak şu önce o da olur abi.
Aslında direkt sen desem olmadı.
Sen ben karıştık gitsin abi. Konuşmaların hepsi kendine göre olsun lütfen.
Ben o zaman küçücük bir hikayemle başlayayım. Oradan gidelim.
Başla abi.
Aslında hani nereden çıktık deyince çok güzel oldu. Şimdi yıllar önce böyle bir yurt dışından bir misafirim bana bir hikaye anlatmıştı. Aslında hepimizin çıkış noktası da bu galiba da toplumda. Bir deniz seviyesinin 300 metre altında olan bir göl var İsrail'de. Onu örnek alarak bana bir şey anlatmıştı. O konuyu çok uzatmayayım ama deniz seviyesinin 300 metre altında olduğu için bütün akarsular o göle akıyor. Fakat o göle aktıktan sonra suların başka akacağı yer olmadığı için orası bütün minerallerle doluyor. Hani batamıyorsun suya falan. Mineral yani. Mineral olmuş. Güneşte çölün ortasında da olduğu için buharlaşmadan dolayı sıvı görünüyor ama tamamen mineral. O Ölü Deniz meselesini bana şöyle anlatmıştı. İnsanoğlu duyularıyla bir şeyleri öğrenir. Beş duyusuyla.
Gözüyle, kulağıyla, eliyle vesaire. Sonra da bu öğrendiklerini eğer birilerine anlatmazsa beyni zehirlenir demişti. O yüzden duyduğumuz, gördüğümüz, öğrendiğimiz şeyleri birilerine ara sıra aktarmak gerekiyor ki ölü deniz gibi olmayalım.
Aa, çok güzel, çok güzel abi. Evet, buna ne diyorlar biliyor musun abi?
Bilmiyorum.
Bilginin zekatı deniyor buna.
Evet.
Yani sadece bu bildiklerini kendine yarıyorsa o zaman o hiçbir şeye yaramıyor yani.
Yaramıyor. Ölü deniz gibi oluyorsun.
Tabii ölü deniz gibi oluyorsun.
Evet.
Fethiye ölü denizi değil bu.
Yok.
Yani insan da bir denizdir.
Bu Dead Sea diye yazarlarsa nerede olduğunu, nasıl bir yer olduğunu da bilirler.
Evet.
Gerçekten insan beynini aktif kullanmalı. Aktif kullanırken de sadece kendisi için değil, işte bildiklerini de anlatmalı diye yola çıktık diye düşünüyorum.
Aktarmalı.
Ama ben kendim kendime düşünüyorum yani.
Aktarmalı. Ben de buna burada göreceli beynimle, yani beynimin göreceli kısmıyla katılıyorum. Yani işte benim de kendi ruh halim de öyle. Yani bugün birini güldürdüm mü? Yani çok önemli benim için o gün birini güldürmek. İlla maddi bir şeyler verip vermemekle alakalı bir durumdan bahsetmiyorum yani abi. Bugün birine bir faydam oldu mu?
Oldu mu?
Yani bence eğer bir faydamız yoksa niye yaşarız? Biz neye yararız? Biz diye ben de söylemek istiyorum. Bu arada sevgili partnerim Cenk Çimenoğlu. Ben de Aşkın Tangiz. Bilmiyorum buradan da sizler neler alacaksınız?
Veya bize neler vereceksiniz?
Ne ya da bize neler vereceksiniz? Biliyorsunuz hayat abi alma verme dengesi üzerine kurulmuş bir denge. Onun için biz de dedik ki abiyle beraber çok zeki olduğumuzu zannettiğimiz, <laughs> çok akıllı olduğumuzu zannettiğimiz bir gün, hadi gel abi dedim ya, gel bir hayatımızın dedim çılgınlığını yapalım, birazcık eğlenelim, hem belki bir MR çekelim, hem kendi MR'ımızı çekelim.
Bir MR çekelim dedik değil mi?
Cenk Bey hakkında size bilgi vereyim. Cenk Çimenoğlu ODTÜ çevre mühendisidir kendisi.
Çevre mühendisi.
Ben kendi hakkımda bilgi vereyim. Ben de Mersin Üniversitesi Spor Akademisi mezunu. Bunu da belirteyim. Psikoloji yüksek lisans.
<laughs> Onu belirtmezsek onu.
<laughs> Onu belirtmeyeyim değil mi abi?
Çünkü algılarımızla oynayacağın için hani bu nereden çıktı demesinler yani.
Yok. Doğru, bir yerle oynamayacağız.
Ama bir şey de burada söyleyelim istersen, yani bizim bunu yapmaktaki amacımız aslında sırf biz konuşup da böyle bir şeyler yapalımın dışında insanların da bizi dinleyen, bizi dinleyecek olan insanların da aslında yorumlarla bize katkı sunması. Bazen böyle programın bir yerinde soracağımız sorulara da böyle cevap verirlerse hem de böyle kendi aramızda da bir anket yapmış oluruz. Yani benim çok değişik sorular hazırlayacağım, yani hazırlamayı düşünüyorum. Sana sormayacağım tabii. Yani dinleyenlere soracağım.
Bana niye soracaksın abi?
Çünkü benim sorduğum sorulara böyle anda cevap veremeyebilirsin yani böyle biraz zaman alır.
Sonra yarın cevap veririm.
Yok, yarın ben yokum.
Hı. Gerçi yarın da yok.
Aslında bugün de yok.
Aslında dün de yoktu.
Şimdi sen bunu bir teknik olarak anlat ama niye yok yani?
Abi hem var hem yok aslında. Yani ben de bunu...
Yalnız kafamı karıştırma.
Yok. Zaten kafan karışık abi.
İşte biliyorum. Ama kafam yok ki.
Karışsın abi kafa. Tabii abi karışık kafa iyidir yani. Kafana kadar karışık iyidir. Çünkü beyin otomatik bir yol bulmak isteyecektir. Yani hayatta kalabilmek için, hayata tutunmak için kendini koruma altına alacaktır beynin ve bedenin öyle bir çalışma prensibi var.
Peki bir şey soracağım. Seni beynin mi yönetiyor, kalbin mi?
Bak müthiş bir soru.
Hemen cevap vermeyebilirsin yani.
Yo hemen vereyim abi. Benim beynim kalbim. Benim beynim kalbim. Aslında bize bu benim için böyle geçerli. Ben beynim sadece bir şeyleri öğrenmek için olan bir cihaz. Asıl beyin kalbidir yani insanın. Beynin kimyasıyla kalbin kimyası aynı değil. Yani beyin biraz arayüz gibi düşün. Aslında kullanmamız gereken şey bu realiteyi algılamak için, beş duyu organımızla algılamak için kullanılan bir arayüzdür aslında beyin. Biz beyni, ben de beynimi kullanmayı bilmiyordum abi. Daha doğrusu aşkını kullanmayı bilmiyordum. Aşkının beyni beyinde olduğunu zannediyordum. Hayır, aşkın beyni kalbindeymiş. Kalp çok daha büyük bir beyne sahip.
Peki insanlar hayatta kararlarını verirken hangisini önceliklemeli yani? Beyniyle mi karar vermeli, kalbiyle mi?
Kalbiyle.
Sen kalbinle mi karar verirsin?
Evet.
Peki neden dünyadaki insanların çoğunluğu bu iki organını hiç kullanmıyor karar verirken?
Öyle öğretiliyor ve bunu kullanmıyorlar.
Sence kullanıyorlar mı?
Yani dünyanın...
Hangi organlarıyla karar veriyorlar yani?
<laughs> Şimdi organlar var abi, organlar var. Yani kadınlarda farklı işleyen organlar var. Erkeklerde farklı işleyen organlar var. İşte bence biz beynimizi kullanmayı bilmiyoruz. Ben de sonradan öğrendim. Yani 35 yaşımda öğrendim beynimi kullanmayı.
Şimdi bizim burada bence programda böyle bazı <laughs>
Ama böyle sorular soracaksan benim aklıma ne geliyor biliyor musun? Bir an orada duruyorum ya, müzik bir cevap veresim geliyor.
Evet.
Orada da durduruyorum kendini böyle.
Zaten insanların biz tabii böyle kadınlar bizim için biliyorsun çok müstesna. Onun için kadınları katmayalım için ama erkeklerin diyelim hadi kendimizi şey yapalım. Erkeklerin çoğunluğu 50 yaşına kadar belden aşağısıyla karar veriyorlar.
Doğru, <laughs> biraz ben söylemek istedim.
50 yaşından sonra karar verme şeyi biraz belden yukarı doğru çıkıyor. Tabii bunun sebeplerini sen daha iyi bilirsin. Hani psikoloji master'ı yaptığın için. Zaten başarı, ticaretteki başarı falan biraz daha 50'den sonra geliyor. Çünkü 50'den önce başka yerleriyle karar verdikleri için vakit kaybediyorlar. Kafa başka yerde oluyor yani.
Evet. Devam edin.
Diye düşünüyorum.
Tamam, o da <laughs> sizinle alakalı bir şey. Abi ticaret ne biliyor musun? Ben mesela okula, üniversiteye gittiğim zamanlarda işte ben çalışmaya başladım. Çalışmaya başladığım zamanlarda işte bar
Aşkın yalnız bu arada kedi de miyavladı. Demek ki doğru bir şey söyledik yani.
bilmiyorum, sende öyle bir anlam oluştuğu için abi. Abi insanlar korkuyor, korkuyor. Ticaret yapamamalarının tek sebebi korkuyor. Yani işte ya kaybedersem korkusu. Aslında yapanla yapamayan arasındaki tek fark cesaret. Biri garanti hayat istiyor, maaşlı hayat istiyor. Ben diyor sabah 8 akşam 5 çalışayım. Benim alacağım aylık orada belli olsun diyor. Benim için yani aklıyla düşünen insanlar için bu böyle. Benim için böyle değil. Benim için dünü olmayan bir adamın, yarını da olmayan bir adamın bunları o zaman korku otomatik olarak ortadan kalkıyor. O zaman da rahata kavuşuyorsun. Eğer zengin olmaksa tabii.
Yani endişe ve korku mu önündeki engel her şeyin?
Tabii ki tabii abi, bütün insanların önündeki tek engel kendileri zaten. Yani bugün bu programdan gençlere ben çok böyle vesile olmak istiyorum. Korkuyu kaldırsınlar abi, uçacaklar.
Belki hazırlıksız olabilir ama aslında gençlere örnek olsun diye bir hatırlayabilirsen tabii cevap ver. Yani ilk işletmeni kaç yaşında açmıştın? Ticari olarak yani sana dönen anlamında. Çalışmak olarak değil de sana dönen. Ticari işletme. Senin olan.
E,
Şunun için soruyu tamamlayayım o zaman. Kaç yaşında açmıştın derken çünkü genç yaşta başladığını biliyorum. Kaç yaşında açtın ve yani o günkü şartlarla bugünkü şartları karşılaştırdığında bugün olmayan ne? Yani bugün de aynı kararları verebilir miydin? Bugünün dünyası, bugünün finansal durumu, bugünkü şeyler, yani gençler korkmakta haksız mı?
Ya korkarak da bir hayat sürülmez ki abi. Yani korkarak bu hayat yaşanmaz ki. Sevgisiz bir hayat yaşanmaz ki. Eğer başarıysa ben başarıyı kabul etmiyorum ki. Yapanla yapmayan arasındaki tek fark, sadece söylüyorum, cesaret. Ben daha küçük yaşta Eskimo satmaya başladım abi. Bu da bir ticarettir.
Ya peki bir gencimiz çıkar da derse ki Aşkın abi ben çok cesurum ama param yok, nasıl yapacağım?
Yani abi çok kolay. Karar verip yola çıkacak. Çalışacak. Önce çalışacak, bir likit elde edecek. Ondan sonra abi simit satsın insan ya. Simit de bir ticaret değil midir? Simit satmak da bir ticaret değil midir?
Hepsi ticaret tabii.
Hepsi bir, limon satmak da bir ticaret değil midir abi? Bugün beğenmediğin insanların belki de beğenmediği şırdan, mumbar, kokoreç. Yani bizim zamanımızda daha çok bu kadar ünlü değildi bu yemekler. Street food diyorlar. Birisi de buna gülsün. <laughs> Yani sokak yemekleri. Şimdi sen bir çorbacı aç abi.
Kimse gülmedi yalnız.
Tamam, o gülen biliyor kimin.
Peki, o anladı yani.
O anladı, o kişi anladı.
Tamam.
Abi şimdi sen
Yalnız burada böyle birbirinize mesajlar verecekseniz biz çıkalım.
arada vereyim abi ya.
Tamam peki.
Ondan sonra kendisi yok ama kendisini sevgiyle selamlıyorum. Niye mikrofonu selamlıyorsam o da ayrı bir şey. <laughs> Abi git sen limon sat, anlatabildim mi? Git simit sat, git başka bir şey sat, ticaret yap, al sat. Şimdi ben küçücük yaşta pazarda Eskimo satardım. Evimizin bahçesinde erik olurdu. Yedi böyle yedi ne diyorlardı o eriğe bilmiyorum, tam aklıma gelmiyor. Eriği poşetlerdim abi.
Can eriği mi?
Can eriği gibi bir erik. Güzel ama böyle büyük büyük abi. O çantalarda aşermek.
İyi ki hamile değilim canım ister diyorsun. Aşırı.
Aşermek konusuna da gidebiliriz daha sonraki zamanlarda.
Tamam. Unutmayalım.
Abi çantamdaki kitapları boşaltırdım ben. Çantamın kitaplarının yerine bu erikleri doldururdum. Poşetler böyle küçük küçük kağıt şeye koyardım.
Hmm.
Kağıt şeylere koyardım. Ben okulda erikleri satardım. Bir de onlara yedirmek için böyle önlerinde yerdim arkadaşlarımın önünde böyle. Ben bunları yerken onların beyninde böyle canları isterdi, anlatabildim mi? Böyle dişleri kamaşırdı.
Ne?
Onlar da alırdı. Ama parası olmayanlara bedava verirdim.
Sen bunu gerçekten nereden anlıyordun kimin parası olup olmadığını?
Evet, parası olmayanlara bedava verirdim. Belli abi, gelmiyor, yemiyor, istemiyor.
İşte o parası olmayan çocuk nasıl işletmeci olacak onu söyle.
Öğrenecek abi.
Öğren.
Öğrenecek. Nasıl onu öğrendiyse bunu da öğrenecek. Yani ben bunu dediğim ilkokul ha. Erik satmaya başladığım zaman ilkokul. Bahçemizdeki ağacın eriklerini, yeni dünyayı ve şeftaliyi satarak başladım ben abi işe.
Demek sizin bir bahçeniz vardı.
Bahçe yok, evin önündeki bir ağaç.
Zengin çocuğuymuşum, bizden saklamış.
Yok zengin, yok yok abi.
Bizim bahçemizde hiç ağaç yok.
Ben fakir bir ailenin bir çocuğuydum abi. Ben bahçedeki bir ağacımız vardı. Bir tanesi şeftali, bir tanesi erik, bir tanesi yeni dünya. Bu kadar. 3 ağaçtan bahsediyorum.
3-0 önde başlamış.
Ya <laughs> ama sen böyle yapacaksan olmaz ki. Şimdi ama bak bunların hepsinin birazdan sana döneceğini bilerek konuş.
Ama hala ya o zamana kadar program bitecek.
Yok, bitirmeyeceğiz.
<laughs>
Biz istediğimiz kadar yayını yapacağız.
Peki bu arada şeyi de söyleyelim yani bu bir YouTube kanalı olacağı için yani aslında arkadaşlar da mesajlarıyla desteklesinler, yazsınlar ki bizi de öyle beslesinler.
Sonra kardeşlerim bir dakika dur, erikte kaldık. Hayat. <laughs>
Biz bir dahaki sefer onların sorularına da cevap verelim. Aklımızın yettiği kadar tabii.
Nerenin yettiği kadar konuşuyor? <laughs> Adamın yettiği kadar.
Bilmiyorum işte yani ben şimdi şu an çünkü 50'yi
Gene mütevazi. Gene bak mütevazi olmaya çalıştı.
geçtiğimiz için artık bel yukarısıyla çalışıyor kafam.
Bir dakika abi, eriğe geri dönüyorum abi. Yani şimdi sen o erik çok önemli.
Erik çok önemli değil mi?
Ya ticari hayatımda ilk başlangıcım.
Ticari hayatta.
Abi Eskimo sattım, dolap yoktu. Vardı benim o zaman küçük annemin ev dolabı. Bunlarda ne yapardık biz? Eskimo
Buz şu dondurma gibi olan şey.
buz yapardık. Evet, onda sütlüsü var. Bunun annemin reçellerinden abi. Vişne reçelinden, kiraz reçelinden ben onun suyundan eskimo yapardım. Eskimo satardım. Abi inşaatlardaki
Seni dinlerken dedem aklıma geldi. Sen gençlerle böyle konuşunca dedeleri gibi şey mi yapacağız yani? Ya bizim zamanımızda şöyleydi böyle.
yok abi, hiç akıl veresim yok. Hiç sevmediğim bir şey.
Şimdi ne yapacak bu çocuk? Şimdi nereden bulsun Eskimo'yu?
Bu zamana göre hareket edecek abi.
Erik çok pahalı.
Abi bulacak, bulacak.
Eriğin kilosu 2500 lira. Nasıl?
Alacağı yeri bilecek, satacağı yeri bilecek abi.
Heh, mesele bu ya.
Mesele bu. Alacağı yeri bilecek, satacağı yeri bilecek.
Bir de en önemlisi ne? Alacağın yere paran yoksa bir güven oluşturman lazım.
Uf.
Güven bence en önemli şeydir.
En önemli güven.
Yani bir iş adamını dinlemiştim geçenlerde. Dedi ki şu anda beş parasız kalsam yarın gene 1 milyon lira yaparım dedi. Bunu sadece güvenle yaparım dedi.
Ben de şu anda bir restoran açsam, şu an bir restoranım yok abi.
Yani mesela annen sana güvenmese onları vermezdi gibi.
Annemin haberi yoktu abi.
İşte bak bu kötü, hırsızlıkla başlamışsın ya.
Bizimdi.
<laughs> Ya çok acayip yakalandım.
Bahçe bizim. <laughs> Abi bahçe bizim ya. Ben anneme niye sorayım bunu satacağız mı satmayacağız mı?
Abi bak çalmasan iyiymiş. Neyse.
Ama böyle yapacaksan olmaz ki. <laughs> Bak bunların hepsi sana geri dönecek. <laughs> Yol, su, elektrik olarak.
Neyse demek ki neymiş? Güven çok önemli.
Bak soru sormaya geçerim. Bak ben başlarım. Evet Cenk Bey.
<laughs>
Hazırsanız. <laughs> Bir dakika.
Biraz ara verelim.
Yok vermeyelim ara. Gel buraya.
Yok, bir ara verelim.
Çişim geldi.
Hayır çiş gelmek yok.
Ama oralar çok iyi.
Tamam işte yok abi çiş gelmesin. Benim çişim geldi tuttum.
Aşkın abi bir arayı şöyle verelim.
Ha.
Siz mikrofondan çok uzaklaşıyorsunuz. Mikrofonu yüzünüzü kapatıyor.
Şu an yayında mıyız? Bunu da koy ama.
Yayındayız da. Koyarız.
<laughs> Mikrofondan ne yapıyorum?
Mikrofondan çok uzaklaşıyorsunuz. Daha sonrasında konuşurken bir de mikrofonda yüzünüzü kapatıyorsunuz.
Ne yapacağım? Gel göster bakayım bana bir.
Mikrofonları şimdi ben ayarlayacağım.
Hayır bir de şöyle tabii o mikrofona mesaj veriyor ya sürekli.
Ben alıştım aslında.
Mikrofonla aslında yakınlaştı bayağı yani bence.
Aslında
Uzaklaşıyor.
bayağı bir şey oldu beynimde mikrofon. Öğrendim ya.
Gerçekten mi?
Ne yapacağım şöyle?
Şimdi bu mikrofonun en temel şeyi iki elinizin arasında olması ve bu şekilde yüzünüzün de görünmesi, mikrofona direkt temas etmeniz ki dış sesleri komple yok etsin.
Hı. Böyle temas mı edeyim? Dokunayım mı?
Yok, dokun. Daha yakın. Mesela konuşurken yaklaş.
Temas deyince nasıl?
Konu yani şöyle yapacağım.
Aynen.
Ha tamam. Şu an bunları da çekiyor değil mi?
Çekiyor çekiyor.
Bunları da koyacağız ha.
Buradan böyle mesela geriye gittin mi sesin böyle arka taraftan geliyormuş gibi olur.
Sesin arka tarafa doğru gidiyor.
Ondan sonra sesteki uniformluk bozuluyor yani. Ben
Aynen.
Her şeyi de bil ha.
biraz sana teknik olarak <laughs> bilgi vereyim.
Her şeyi de bil. Buna ne derler?
Buna herbokolog derler. Herbokolog denebiliyor mu yani şey olarak?
Ama Erbakan da utanarak söyle. Diyoruz. Evet.
Ha belki bazen dıt diyorlar ya.
Tutlamayacağız. YouTube burası.
Dıtlamayacağız mı? Tamam. Bu kırmızı kutu nerede? Aslında buraya bir tane kırmızı kutu koymamız gerekmiyor mu?
Ya aslında bizim programa da abi isim verilmek pek doğru bulmuyorum. Ya isimsiz olsun ya. Bu programda isimsiz olsun yani. Ne var yani? Olur abi ya.
İsimsiz olursa yarın çok zorlanırlar ama. Meşhur olduğumuzda bizi neyle anacaklar?
Ne diyeceğiz? İsimsizler geldi.
<laughs>
Onlar bir hiç.
Evet.
Hadi tamam o zaman ne yaptık? Bitiriyor muyuz?
Biz yok ya. Süreyi de bilmiyoruz ki, ne kadar konuşacağımızı da bilmiyoruz onun için.
Zaman da yok ki.
Ama benim çok güzel bir sorum var ya sana.
<laughs> Ben de sana birazdan başlayacağım.
Ben çok güzel bir soru sorabilir miyim sana?
Tamam sor hadi.
Şimdi tabii hani sen aslında tam siyaset demeyeceğim. Yani çünkü sen siyaset yapmadın. Sen başka bir şey anlatmaya çalıştın. Çok da takdir ediyorum. Yani bunu senin yüzüne söylüyorum. Arkandan böyle söylemiyorum tabii. Yanlış yaptı diyorum. Ama gerçekten çok güzel bir iş yaptın. Şaka bir yana. Bağımsız adaylık konusunda insanlara bir mesaj verdin. Ama ben şimdi başka bir tarafından soracağım sana soruyu da. İşte demin dediğim buydu. Yani buna hemen cevap vermek gerçekten zor. Bana da sorsan ben bile cevap veremem ki. Hani sen nasıl işte.
Ben bile derken?
Şimdi onun için onun üstünü vurguladım ama yani.
Sizin kendinizi koy... Bir dakika durun ama burada.
Çok.
Ben bile derken sizin kendinizi koyduğunuz yeri öğrenebilir miyim?
Ya biraz işte şey bir nokta onu.
Hangi nokta?
Şimdi bunu anlatırsam irite olabilirsin. Yani benden irite olabilirsin.
Peki tamam abi.
Onun için bunu anlatmayayım.
Estağfurullah.
Şimdi şöyle bir şey.
Böyle geçiştirdiniz ha burayı buraya geri döneceğiz.
Çok güzeldi.
Ben bile.
Buraya geri dönüş ben bile.
Ben bileyi bana açıklayacaksınız.
Mustafa Kemal Atatürk olsan.
Oha, böyle sorular ben bile.
Öyle değil ama. Yani Atatürk kimse olamaz. O başka bir şey. Ama Atatürk'ün yaptıklarını bildiğin için söylüyorum.
Hı hı.
Bu ülke için yaptıklarını her şeyi bilmesek de çoğunu biliyoruz. Okuduk, ettik falan. Mustafa Kemal Atatürk olsan, kurduğun partinin başına Türkiye'de bugün nerede yaşıyor olsan kimi getirirsin? Biz o zaman şöyle yapalım. Seyircilerimizden de bizi dinleyenler olursa bizi dinleyenlerden 3 tane isim rica edelim.
Ya bu evet abi evet.
Yani siz bugünün Türkiye'sinde Mustafa Kemal olsanız ama onları başarmış bir Mustafa Kemal olsanız.
O durumdan geçmiş.
Yani Mustafa Kemal Atatürk'sünüz.
Evet.
Allah size böyle bir şeyi bir daha nasip etmiş. Kurmuşsunuz bir parti. İsmini vermeyelim. Emrah kızıyor. Partiyi kurdunuz. Ondan sonra da bugünün Türkiye'sinde onun başında 3 kişi görmek ister, kimi görmek istersiniz diye sorsak. Çünkü onun aklıyla, onun bilgi birikimiyle cevap vermek gerekiyor.
Tamam.
Yani nasıl birisini görmek istersiniz?
Tamam. Bunu o zaman seyircilere bırakalım. Bizi seyreden evet bence de.
İşte bence de aslında yani çünkü şimdi hani burada
Ama daha sonra biz o fikirleri biz bir isim söyleyecek miyiz? Söyleyelim mi?
senden aslında duymak istiyorum ama burada değil belki şu anda. Çünkü bu çok kritik bir soru.
Kritik bir soru.
Bunu düşünerek seyircilerimiz de bize cevap verirse bizim de şeyimiz açılsın. Çünkü bizim 80 milyon içinde görmediğimiz, Türkiye'de yaşamayan Türkler var, şu var, bu var ya. Mesela belki bildikleri birisi var. Ya bu adam çok dürüst, düzgün, bütün devleti yönetebilecek bir adam diyecekleri belki birisi vardır. Biz de bu vesileyle öğrenmiş oluruz. Hani her şeyi biliyoruz diye bir şey yok. Bir isim alalım bakalım kim çıkacak. Ama mümkün olduğu kadar böyle yani sırf hani bir yerlere yaranmak için şu isim söylenmesin yani.
Soralım.
Hani belki mahallede çok güvendiği bir simitçi vardır, onun ismini versin.
Evet. Onu da söyleyelim. O da söylesin.
Yani benim istediğim, beklediğim bu aslında yani.
Şu anki vitrindeki insanlardan değil mi?
Eğer kendisi ona gerçekten inanıyorsa onu da yazsın. Ama 3 isim isteme sebebim bu zaten. Hani bir tanesini yalakalık olarak alırsak iki tanesi bari doğru olsun gibi olsun.
Peki doğru bir şey çıkacağından emin misin?
Bakalım bir ya insanlar ne düşünüyor? Veya insanlar bu konuyu düşünüyor mu?
Evet. Tamam.
Bence bu daha önemli.
Bu soru için bugün mü? Bugünden mi soralım?
Bugün sormuş olalım.
O zaman bir daha tekrar ederseniz sevinirim Cenk Bey.
Bütün Mustafa Kemal Atatürk'ün yaşadıklarını yaşamış bir Mustafa Kemal olarak bugün sizin elinizde bir imkan olsa, kurduğunuz partinin başına kimi getirirsiniz? 3 tane isim istiyoruz.
Evet.
Soru net değil mi?
Net.
Yani ben bile anladım yani.
Anlaşılmıştır da herhalde. Ben bile. <laughs> Yakaladım ben bileği. Bu abi bu bileği üzerinde bayağı bir konuşmamız gerekecek.
Ama bir dahaki programda da senden bir soru bekleyelim.
O sen kim yani? O sen kim?
Yani seyircilerimizi de böylece aktive edelim, katılsınlar bu işe.
Tamam. Abi ben birazcık abi böyle bak buralardan gidelim, düşünmekten gidelim, insan üzerinden gidelim, toplumsal ve dünyasal değerler üzerinden gidelim.
Biraz düşünmeye zorlayalım.
Çünkü bu yani her ülkede bu böyledir ama bizim ülkemizdeki bazı değerler üzerinden ben çok fazla konuşmayı tercih etmiyorum. Kendi adıma konuşmayı tercih etmiyorum.
Çok kamplaşma oldu çünkü.
Tabii çok kutuplaşma var. Bunlar da insanları hiçbir yere götürmedi şimdiye kadar. Tarihin en eski tarihte dahi bunlarla insanlar hiçbir yere gelemedi. Onun için bazı değerleri işte Allah, Kur'an-ı Kerim, Hazreti Muhammed ve Atatürk gibi değerleri çok fazla konuşmayı bizim tarafımızdan, yani benim tarafımdan konuşmayı tercih etmiyorum.
Ben de etmiyorum.
Ama insanların bizi seyredenlerin öyle bir senin sorduğun soruya bir cevapları varsa onlar üzerinden de yine bu insana dayalı konuşabiliriz. Yani bundan sonraki programları diye düşünüyorum yani ben.
Olabilir tabii. Yani bazı şeyler çünkü öyle tabu, tabu diyelim yani tabu olmuş.
Tabu. Evet.
İnsanları kırmamak lazım ama yani lütfen bu kutuplaşmaları da kimlerin yarattığını, kimlerin bunu iteklediğini, bizi bu noktaya kimin getirdiğini de unutmayalım.
İncitmemek lazım. Yarattığını, bu değerler üzerinden getirdiğini konuşalım.
Yani hatta araştıralım bence yani.
Tabii. Tabii. Bu değerleri konuşmayalım ama bu değerler üzerinden kimlerin o ne oyunlar oynadığını, yani Atatürk üzerinden kimlerin ne oyun oynadığını, Hazreti Muhammed yüzünden kimlerin ne oyunu, bayrak üzerinden kimlerin, Alevilik, evet, etnik, evet, etnik kimlikler üzerinden yine bak koltuk gidiyor ha, farkında mısınız?
Oynadığını. Hı. Ne oynadığını? Alevilik, Sünnilik, Kürtlük, Türklük. Yani sayabileceğin kadar malzeme bizde var zaten.
Arkaya doğru gidiyorum yani. Etnik kimlik üzerinden kimlerin oyun oynadığını.
Benim hiçbir yerim oynamadığı için gitmiyor benimki.
Ama burada gene bir ne var? Burada bir nasıl bir şey algılayabilirim? Yani bana bir şey mi demek istiyorsunuz?
Yo, senin koltuğun çok oynak.
Siz de
<laughs>
çok sabit duruyorum yani. Acaba kas kat <laughs> yerini mi sevdi?
Yerini sevdi demek.
<laughs> Ne yapalım, bitirelim mi? Hayırlı uğurlu olsun diyelim mi bakalım?
Evet. Teşekkür ederiz.
<laughs> İzleyelim.
Ama yani benim sorduğum soruyu bir de sen tekrar edersen. Sen güzel konuşuyorsun ya böyle. Bir de sen hani evet alayım.
Ama bak burada beni başka bir alana almaya çalıştım. Bence
Ama bence bir de sormazsan küserim.
bu konunun hayır, küsmek nereden geliyor onu araştıralım. Ben bile, bakın sevgili ben bile var, ben küserim.
Aslında biz küserim. Ben bile küserim. Bunları bir dahaki sefere konuşacağız.
Bunlara tabii işleyeceğiz. Ben bile ve küserim. Küsmek ne demek?
Tamam.
Neden küseriz?
Neden küsüyoruz?
Bunları işleyeceğiz.
Bunların hepsini anlatacağız.
İşleyeceğiz tabii. Ya adım adım, step by step diyorlar ya İngilizler yani.
Evet. Biz şey yapalım o zaman.
Bu konuyu bir de...
Abi bitti bitti.
Lan niye konuşuyorum ben?
Kestiniz mi? Lan çok güzel bir şey.
<laughs> Geldin mi?
<laughs>
Gerçekten tamam, böyle olsun.
Tamam ama yani mesela biz 0-70 yaş arasındaki gençlerin bizi dinlemesini istiyoruz.
0-70 yaş arasında, evet 70'te de gençler var. Müthiş.
Yani ben kendimi de yakın hissettiğim için.
Zekiceydi.
<laughs>
Hadi seni manipüle edeyim. <laughs> O zaman şöyle yapalım bir abi.
Teşekkür ederim.
Kestiniz mi abi? Ne yapacağım? Sigara içebilir miyim?
Abi rahat ol.
Çıkayım mı? Kapattınız mı kameraları?
Yok, kayıtta.
Allah seni abi, bu böyle devam ederse biz.